Arkadaşlar merhaba.
Ait kumandalar bulunmaktadır. Gemimizde iki adet 360 derece dönebilen port bulunmaktadır.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, önderliğinde arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti artık dünyada uluslararası ilişkilerde bir özne haline geldi. Ve bu çerçevede buna bağlı olarak Türkiye'nin etki alanı 3 kıta, ilgi alanı da bütün dünya oldu. Dolayısıyla bu 3 kıtayla yakından birebir dünyayla mutlaka ilgilenmemiz gerekmekte. Bu şekliyle faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ve ülkemizin ve milletimizin, asil milletimizin 85 milyon vatandaşımızın savunması için, güvenliği için gece gündüz demeden elimizden gelen neyse bunları bugüne kadar yaptık. Bundan sonra hep birlikte yapmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet tarihimizin, 100 yıllık Cumhuriyet tarihimizin en yoğun, en yoğun, en kapsamlı faaliyetleri. Mehmetçik bu konuda büyük bir başarıyla, büyük bir kahramanlık ve büyük bir fedakarlıkla bugüne kadar yapması gerekenleri yaptı, yapmaya devam ediyor. Bundan sonra da artan bir azimle, artan bir gayretle bunları sürdürmek mecburiyetindeyiz. Bunlar bizim için gereklilik arkadaşlar, bir mecburiyet. Nedir bunlar? Hudutlarımızın güvenliği. Onda başka terörle mücadele konusu arkadaşlarım. İster Irak'ın yurt içinde olsun, ister Irak'ın kuzeyinde, ister Suriye'nin kuzeyinde terörle mücadelemiz de aralıksız devam etti, ediyor. En son terörist etkisiz kadar da bu devam edecek. Diğer bir husus da semalarımızda ve denizlerimizde hak, alaka ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için ne yaptıysak bunları da artan bir şiddet ve tempoda aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Gelelim Yunanistan'a.
Arkadaşlarım, bu Yunanistan konusunda biz Türkiye olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak devamlı diyalogdan yana olduğumuzu, barıştan yana olduğumuzu, iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde, uluslararası hukuk çerçevesinde görüşmeler yoluyla, konuşmalar yoluyla problemlerimizi çözmek arzu ettiğimizi, istediğimizi tekrar tekrar her fırsatta muhataplarımıza söyledik, söylüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün sıralı kişiler, yetkililer, etkililer bunları söylediler arkadaşlarım. Fakat maalesef bu konuda bu hem tarihi anlamda, hem coğrafi anlamda, hem hukuki anlamda, hem pratikte, hem ekonomik konular itibarıyla son derece karmaşık olan bu konularda maalesef Yunanistan tarafı bu konuşmaları, görüşmeleri yapmamak bir tarafa biraz da bunları sabote ediyor. Bunlar olmaması için gayret gösteriyor. Bunları engelliyor. Ve özellikle bazı siyasiler ve bazı asker kişiler kendi iç sıkıntılarını da kapatmak, örtmek, perdelemek için arkadaşlarım gerginliği sürekli ve bilinçli bir şekilde artmaya gidiyorlar. Ve bu konuda biz de olabildiğince tedbirli bir şekilde arkadaşlarım çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Provokatif eylemlerle, provokatif söylemlerle her sabah kalkıp mutlaka ortaya bir şey atmak suretiyle ortalığı germek için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Bunların diğer bir hilesi de Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunları bir şekilde eviriyorlar, çeviriyorlar. Türkiye Amerikan, Türkiye NATO, Türkiye Avrupa Birliği sorunu haline dönüştürmeye çalışıyorlar. Ama bu artık hilelerini herkes anladı. Bu konuda herkesin daha tedbirli olmasını olacağını değerlendiriyoruz ve bekliyoruz. Tabii bu arada bütün bunları biz yapıyoruz, bütün bunları anlatıyoruz. Böyle samimi bir şekilde, ciddi bir şekilde, objektif bir şekilde ortaya koymamıza rağmen efendim bilimsel bir şekilde her şeyi ortaya koyuyoruz. Hukuka dayalı olarak ortaya koyuyoruz. Buna rağmen bir sonuç almamamızın sebebi birçok sebebi var. Bunlardan biri de arkadaşlarım şu anda bir takım skandallar var Yunanistan'da. Bu dinleme skandalı var, göçmen skandalı var, yolsuzluklar var efendim. Ve Doğu Akdeniz'deki Yunanistan'ın yaptığı, beceremediği, başaramadığı ve Yunan kamuoyu tarafından görülen başarısızlıkları var. Bütün bunların hepsi örtmek için efendim bunlar devamlı surette Türkiye ile gerginliği artırmadan medet umuyorlar. Fakat bunun da bir çıkar yolu olmadığını, bu gerginlik yaratarak hayatta kalabilmelerinin de mümkün olmadığını, bu saptırmaların da artık kâr etmediğini görmelerini bekliyoruz. Fakat bunun bir çıkar yolu olmadığında arkadaşlarım herkes artık görmeye başladı. Bizim bunları görmemiz yanı sıra Yunan halkının da bu siyasilerinin, Yunan siyasilerinin, bazı siyasilerin Yunanların bu kaynakları nasıl har vurup harman savunduklarını ve yaptıkları bu savurganlıkla Yunan halkının güvenliğini, Yunan halkının refahını nasıl tahrip ettiklerini de görmeye başladılar.
Bunun da tabii önümüzdeki dönemde bir şekilde bunlara yöneleceğini ve düzeltmeleri yönünde etkili olacağını değerlendiriyoruz. Arkadaşlar burada tabii bütün bu olaylar olurken Yunanistan'da da aklı selim sahibi bazı siyasiler, bazı akademisyenler, bazı emekli general, amiral ve büyükelçiler ve aklı selim sahibi Yunanlılar buradaki artık oyunu görmeye başladılar. Ve biz diyoruz ki bunlar sabah kalkıyorlar, Yunanlar sabah kalkıyor, belli kişiler ama belli kişiler. Tehdit, Türkiye tehdit. Arkadaşlarım, Türkiye kimseye tehdit değil. Türkiye güvenilir, güçlü bir müttefik. Güvenilir, güçlü, etkin bir müttefik. Bunu bu şekilde bilinmesi lazım. Türkiye kimseye tehdit değil. Bunu tekrar tekrar kafalarına sokmaları lazım, anlamaları lazım. Bizim hani bu diyalog falan diyoruz, çok sık söylüyoruz bunu, istiyoruz bunu, gerçekten istiyoruz. Fakat bu kesinlikle zafiyet olarak anlaşılmamalı. Bu bir zafiyet değil. Biz samimi olarak diyalog diyoruz. İyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde efendim buradaki zenginliklerin adil bir şekilde paylaşılmasından bahsediyoruz. Konuşalım, görüşelim, barışçıl yol ve yöntemlerle medeni iki ülke olarak problemlerimizi çözelim diyoruz. Fakat bunun yanı sıra da şunu söylüyoruz. Hiçbir şekilde ne kendimizin ne de Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını, hukukunu çiğnetmedik, çiğnetmeyeceğiz. Hiçbir oldu bittiye müsaade etmedik, etmeyeceğiz. Bizim üçüncü taraflardan da beklentimiz var arkadaşlar. Olayları bizim hiçbir kimseden bir yardım istemiyoruz, destek istemiyoruz. Ya da herhangi bir şekilde bir şey talep etmiyoruz. İane talep etmiyoruz. Biz diyoruz ki objektif olalım. Objektif olun. Uluslararası hukuk çerçevesinde, uluslararası hukuk normlarına göre olayları değerlendirin ve buna göre bize bu olaylara cevap verin, yorum yapın. Herhangi bir şekilde duygusal, herhangi bir şekilde ön yargılı bir şekilde taraf olmayın ve burada objektif, adil ve tarafsız olarak olayları değerlendirmelerini de tekrar tekrar istiyorum. Temennimiz arkadaşlarım, biraz önce söylediğim gibi efendim Ege'nin bir dostluk denizi olması, Doğu Akdeniz'in dostluk denizi olması ve buralardaki zenginliklerin de iki taraftan yapılacak çalışmalarla adil bir şekilde paylaşılması. Bizim dileğimiz, temennimiz budur. Kıbrıs'ta artık 50 yıldan beri yapılan görüşmeler sonucunda bir yere varılamadı. Egemen, eşit, bağımsız iki devlet. Eşit egemen, bağımsız iki devlet. Arkadaşlarım, çözüm bu. Dolayısıyla artık Kıbrıs'ta ne olacak konusunda bir tereddüt yok. Kıbrıs'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti kuruldu. Mesele bunun tanınması. Bu konuda da önemli gelişmeler var. Daha önce yapıldığınız duymuşsunuzdur. Türk Devletleri Teşkilatı toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızın girişimleriyle, telkinleriyle, öncülüğü ve liderliğiyle arkadaşlarım, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti, Türk Devletleri Teşkilatı'nın arkadaşlarım gözlem statüsüyle kabul edildi.